Bunu bile beceremedik Müslümanlar. Coca-Cola hala evimize giriyor. Ne oldu bize? Bir Almanya ziyaretinde Stuttgart'ta Yahudi bayrağı asmış bir ev dikkatimi çekti. Sordum arkadaşlara. Dediler ki hocam yaşlı bir çift. Peki burada niye yaşıyorlar? Buraya yerleştiler. Ne yaparlar, ne ederler, ne yapıp ne ettiklerini bilmeyiz. Çok dışarı çıkmazlar. Ama tek bir şey biliriz ki asla Hristiyanların veya Müslümanların marketinden alışveriş yapmazlar. Giderler 250 kilometre ötede Yahudi bir bakkaldan alışverişlerini yapıp öyle gelirler. Ne oldu bize? Bizim bakkalımız hala Coca-Cola satıyor. Aç kalacağım korkusu. Marketimiz hala satıyor. Aç kalacağım korkusu. Senin kardeşliğin nerede? Biraz önce ben kardeşim diyordun. Elim uzansa keşke gitsem diyordun değil mi? Cihad etsem diyordun. Keşke kapılar açılsa. İşte Allah sana bir kapı açtı. Cihad et, boykot et dedi Allah. Sana buradan başla dedi işe. Kardeşlerine uzanmak mı istiyorsun? El olmak mı istiyorsun? Merhem olmak mı istiyorsun? Rahmet olmak mı istiyorsun? İşe buradan başla.